Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi bölüm iki Malatyalı iş adamının e, beni nasıl çalıştırdığını ve ben ona nasıl güvendiğimi e, uzun mesailer yaptığım halde toplam bana yani iki ile iki buçuk yıl arası e, yaptığım mesaileri ben yazdım, bana yaz dedi. Ben dedi firmayı devredeceğim dedi yakında kayınçoma. O, o vermeden önce ondan alacağım paradan sana ben paranı iade edeceğim. Mesailerinden birlikte. doksan beş yılı ile doksan altı yıl arası yirmi beş bin mark benim bu Malatya iş adamından alacağım vardı. Ve tabii ki şimdi sağ olsun amcam oğlu yardımcı oldu, tasfiye etti bana. Ama arkam yoktu yani, dostum yoktu. Böyle gelsin birisi ona hesap sorsun. Ya sen bu adamı çalıştırdın. Şurada alacağın var. Ee, işte ne yapalım yani şimdi bunu bir taksite bağla en azından paran yoksa. Neyse o kayınçosu geldi. Ee, kayınçosunda e, aynı muamelelere, aynı sistemi tabii bir yandan o tembelliyor, böyle olması lazım, şöyle olması lazım derken e, benim meselelerim havaya uçtu, alacağım para tabii ki alamadım. Hani onun ümidinden çalışıyordum yani. Şimdi elini vicdanına koyman lazım. Tek başıma gelmişim buralara. Ekmek parası için neler, ne zahmetlerle uğraşıyordum. Hani ne hammalık yapıyorum, ağır iş. Senin vicdanın yok mu yani? Sen ileride e, ailen olmayacak mı? Senin çoluğun çocuğun olmayacak mı? Bu benim kazandığım paralar senin burnundan gelmeyecek mi diye. Tabii birkaç kere bir münakaşada bulunduk. Yok kayboldu gitti. Oraya gitti, Papırara'ya gitti, bilmem neye gitti. Şöyle Hozara'ya işler çevirdi, bir türlü uğraşamadım. Neyse kayınçosuna gittim. Dedim ki ya e, abi e, bak senin burada sen bunu devraldın, siz akrabasınız, hani ortaksınız bu şirkete. Tabii bunun alacakları var, verecekleri var, bu görünmüyor. Şu benim şu kadar hesabım var. O da bana dedi ki yok dedi, benden alamazsın, benden onun hesabı kitabı bir değil. Ben fabrikadan çıkmışım, dünyanın parasını aldı benden. Ben de bu işi doğru dürüst bilmiyorum diye. Neyse ben bu içeceklik servisini bıraktım. Dedim ki bak çıkarsam firmadan, firmanın yüzde elli, yüzde elli müşteri olanağını kaybedersin. Çoğunlukla Alman müşterim. Çünkü ben Alman müşterim beni aradığında ben müşterinin malzemesini, hizmetini e, dolaplara kadar e, yerleştiriyordum. Kül kovamlara kadar, yani soğutucu dolaplarına kadar sokuyordum. Benim görevim değil normalde.
Benim mali mis diye bir mis vardı. Böyle e, Nollendorfplatz'ta merdiven üstüne bir merdiven, bir üst üste olması lazım. Ben de aşağıda olmam lazım. Tek başıma alıp onları dört beş kasayı birden e, çatı yapmış. Şöyle bir ufak bir merdiven. O merdiven üstüne çıkarak o malları, iki palet malı oraya yerleştiriyordum. Ve e, işim bittikten sonra bir kere Allah razı olsun denilmiyordu. Elindeki hani bahşişleri bile benim elimden alıyordular. Senin paran eksik diyordu. Hesap yapıyorduk. O bahşişlerimi bile elimden alınıyordu. Ondan sonra tabii aradan bir süre geçti. Ben baktım ki para geleceği yok. Ben işten ayrılacağım dedim. Ben bu işi bırakacağım. Ee, dedim ama çıkarsam yüzde elli senin müşteri e, müşterilerin yüzde ellisi bak dedim gidecek yani kaybedeceksin. İşinde öyle bir şey geldi. Dedi al dedi buraya yaz. Sen yapacağın en fazla üç ay bu iş yapabilirsin dedi bana. Ondan sonra sen araban yok dedi, depon yok dedi, transportun yok dedi. Bu zamanda Mercedes almak kolay mı diyor. Bizim de e, Mercedes'imiz yok dedi. Onların Mercedesleri de bak yeni bir döneme gelmişiz. Direksiyonlar var ya, direksiyonlar servo değildi. Biz o direksiyonları böyle döndürene kadar virajlarda inanır mısın benim böyle kollarım akşam geldiğinde kollarımı hissedemiyordum. Servo değildi yani. Eski Mercedesler böyle servo lenka değildi. Neyse işte onlara bir sene falan çalıştım. Aynı muamele, aynı tas, aynı hamam devam ettik. Dedim ki bak dedim, e tabii ki münakaşalar, e, hesapta kitapta doğru dürüst şey yok, böyle dürüstlük yok. Ben dedim işten ayrılıyorum ve işten e, ayrılmadan önce bana dedi ki benim piyasadan dedi üç yüz dört yüz bin lira yakın alacağım var. Gel dedi bu işi beraber yapalım. Sen paraları topla, ben sana hakkını vereceğim. Ama ben dedim senin paranı toplayamam. Senin ekip insanın yok. Senin beni yollayacağın bir diskoteğin e, mekanına yollayacaksın. Adamların ne iş yaptığı belli değil. Tanımadığın müşteri, adam mekana gireceğim, kapıyı arkamdan kapatabilir. Sen benim yanımda mısın? Sen benim yanımda mısın? Ben müşteriye gittiğim zaman bir bodrum katında benim yanımda değilsin. Adam ne iş yaptığı da belli değil. Neyse ben düşündüm bir deneyeyim dedim. Ondan sonra bir teyzemin oğlu vardı kendisi. Romanya'dan gelmişti. Ondan cesaret aldım, ismi e, Sabahattin diye. Hani gerçekten çok güçlü bir, cesaretli bir insandı. Gel dedim bu işe girelim, yanımda ol. Yanımda bir arkadaşım daha vardı. Gidelim dedim biz alacak, alacak verecek davası var. Hani adam malını vermiş, lifarımını servis yapmış ama parasını almıyor. Sonradan burada herhangi bir alınan para yok. Haraç meselesi yok. Ondan sonra neyse dedim bir deneyelim. Beni bir müşteriye yolladı. Bir liste yaptı bana. Doğan diye bir adam böyle küpeli.
Bodrum katına bir diskotek yapmış. Adam çekmiş saf böyle maddeyi almış. Karanlık bir yer. İçeri girdik. Adam muamele şu şekilde. Alo. Kimsin? Adam masasında silahlar, ne bileyim bir sürü böyle bir şey, hani her şey var. Adamla kimse cesaret edip oraya giremiyor. Dedim, dedim Doğan abi, dedim bir servis var. O servisin parasını dedim almam lazım senden. Ulan oğlum sen kimsin lan çakal? Alacak olan kişi selam söyle, patronu o gelsin. Demedi mi para pul yok. Olduğu zaman sizi arayacağım, şey yapacağım diye. Neyse dedim tamam abi sinirlenme. O Sabahattin dedim işte buna e, e, Romanyalı Sabahattin. Dedi terbiyeli ol, efendi ol, biz karanlıktayız. Üç tane adamın dört tane tetikçisi var. Abi diyoruz biz senden servis yapacağız ama eski hesabı kapatman lazım ki. Ona göre biz de, bizim işimiz de bu. Geçerken sana uğradık. Hani kötü bir manada şey yok. Sabahattin ondan sonra atış, atışmaya çalışıyor. Ondan dedim yok dedim bak Sabahattin yapma. Dedim adam çekmiş, bu adam Berlin'in sayılı mafyalarından birisi. Gel dedim önce biz buna bir masaya bırakalım. Kağıdını ondan sonra çekip gidelim. Düşünsün tekrar yine uğrarız. Böyle bir yere girmek kolay değil. Wedding'de e, Denizlerin mekanı vardı. Kafe Pamukkale. Hani Türk kahvesi. Bir sağ yapıyorsun. Bodrum katında bir merdiven daha var. Kapkaranlık. Adam lamba bile kullanmıyor. Kardeş biz öyle bir yere giriyoruz. Geldikten sonra adama izah ediyoruz. Adam bizim benzin paramızı cebimize koymadı. Ondan sonra gittiğimiz aldığımız yerin ölü parayı kurtarmışız. Adam bana diyor ki şu kadarını şu kadarını verebilirim. Yani bunlar her yerden vurdu, vurdu ve biz tabii ki baktık ki ne müşteriler var. Rus'a gidiyorsun. Ondan sonra adamın e, lükeyim kapatmadı üstümüze bodrum katını. Bizi kitlemedi mi yani? Alın size para vereyim dedi. Sizi bodrum katına kilitleyeyim de. Ya üç gün bodrum katında mahkum kaldık. Öyle bir yerde. Neyse ben geldim dedim ki bak ben dedim sen bize böyle bir oyun oynadın. Biliyordun bu işin sonu ne olacağını. Dürüst ol, benim şu alacağımı ver, ben çekeyim gideyim adamların parasını vereyim, ayrılalım bu işten. Neyse alacağımı aldım. Hani o dönemde hani onunla çalıştım. Malatyalı bunun kayınçosu oluyor. O parayı ondan alamadım ben. O duruyordu. Sen dedi bu iş yardım et dedi, o parayı da ben alacağım kayınçomdan. Neyse bak dedim sana bak işin gücün rast gitmez dedim.
Niye işin gücün az gitmez dedi. Dedim vallahi gitmez sen dedim haram para. E, tamam dağıtıyorsun. E, herhangi bir yerden çaldığın, çırptığın yok ama bizim paramızı çalıyorsun. Bak müşteri senin paranı vermiyor. E, ters müşteriler sana denk geliyor. Bunun sonu da iyi olmaz ileride. Vallahi billahi bir kere açtı kendi hanımın üzerine iflas etti. Gitti İstanbul'a beş daire sattı. Firmayı yeniden tekrar yeni açtı. Yeni bir firma ikinci ruhsatla iflas etti kendi adına. O da iflas etti. Üçüncüsünü açtı kendi oğlunun üstüne. O da iflas etti. Sonunda isim değiştirdiler. Hiçbir hayrı olmadı. O paranın hiçbir hayrı yok. Ve şimdi buradan diyorum ki buradaki Berlin iş adamlarına bak siz iş yapıyorsunuz. Köyden geliyorsunuz. Bir gram affedersin hani bir, bir cümleyi öğrenmeden Almanya'ya geliyorsun. İşi bilmiyorsun. Arkandan dolayı da iş yapıyorsun ama bir müşteriye gidiyor musun? Gidiyor musun müşteri ne yapıyor? Uğruyor musun müşteriye? Oturuyorsun kompüterin başında kafana göre lifa şenleri, liferungları, lifa dinsleri ayarlıyordun. Demiyordun bir kere gel gidelim. Hani servisi yapayım, o müşteriye bir uğrayalım. Bakalım nasıl bir müşteri. Ona göre servisini yapalım. Muamelesine. Parası var mı? Parası yok mu? Adam sana bu kesik atıyor parayı. İki saat bekliyordun. Biz onun hesabını yapıyoruz yani. Şimdi bugünkü videomda da tekrar yine sonlandıracağım videomu. Video üçte de tekrar anlatacağım. Çünkü buradaki iş adamlarının şu anda o e, çalınan emekçilerin paralarını yaparak e, bekar aylar mı da patlatmadılar, G M B'lar mı, dönercilerden bahsedeceğim. Çok önemli dönerciler var. Ne paraları kırdılar. Piyasaya döner yasak et. İngiltere'den adam o piyasaya e, eti soktu. Bu insanlar nasıl etten, o dönerle, dönercilen, dönercilikten nasıl bir araya? Ben içecekçiyim. Biliyorum nasıl olduklarını, nasıl yaptıklarını. İşte yine işçileri kullanarak o işçilere yaptıkları çalınan o saat ücretleri, çoğu işçilere diyorum ki çalıştı, adam para biriktirip temel dönüş yapmak istiyor. Ama adam burada tabii parayı bulunca seni artık adam tutuyor, tehdit ediyor. Ondan sonra seni şundan tehdit ederim, oturmanı alamazsın. E, bazı bayanlar, insanlar var, onlara da aynı muameleleri yaptılar. Ve bazıları saf olduğundan dolayı da parası iyi, nasıl saatim belli değil, kafama göre takılıyorum. O sisteme oturtup halen de bu işi devam ettiriyorlar. Videomu sonlandıracağım. Üçüncü bölümde de size devam edeceğim. Bu güzel şeyler anlatacağım. Harika şeyler. Hani siz sizi buradan selamlıyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar, hürmetler. Sevgili dostlar.